Merhaba 6. sınıf öğrencileri, bu videomuzda doğal sayıların çarpanları ve katları konusuna ait uyguluyorum testinin çözümlerini yapacağız. Bendeki kitapta sayfa 38 ve 39'a denk geliyor. Siz de elinizdeki kitapta aynı konu ve testi bularak çözümleri takip edebilirsiniz. Çözümlere geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. WhatsApp kanalımız yayında, matragtv WhatsApp kanalına açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Kanalda numaranız görünmez, sadece çözümleri, videoları, dokümanları takip etmiş olursunuz. Paylaşımları numaranız görünmeden ücretsiz şekilde takip etmiş olursunuz. Bu hatırlatmadan sonra ilk soruyla başlayalım. 45 sayısının bütün çarpanları aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. 45 sayısının çarpanları, yani çarpma işleminin sonucu 45 olan işlemler. 1 çarpı 45, 1 mutlaka bulunacak. C şıkkında 1 yok. 3 çarpı 15, 3 mutlaka bulunacak, hepsinde var. 5 çarpı 9, 5 ve 9 da hepsinde olması gerekiyor. Bakalım A şıkkında 9 yok. B şıkkında 1, 3, 5, 9, 15 ama burada 45 yok zaten. 45'i yazmadığı için eleniyor. Tüm çarpanların verildiği seçenek D seçeneği. İkinci soru. 36 sayısının tek bölen sayısı kaçtır? Yani tek çarpanları soruluyor. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 6 çarpı 6'dan tek olanları sayacağız. 1 tek, 3 tek, 9 tek. 3 tane var. Dolayısıyla cevabımız 3, yani C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi 57 sayısının bölenlerinden değildir denmiş. 1 çarpı 57, 3 çarpı 19, başka da böleni yok. 3 böleni, 19 böleni, 57 böleni ama 17'ye böleni yok. Aşağıda Büşra'nın 12 sayısının çarpanlarını göstermek için kullandığı modellemeler gösterilmiştir. Büşra'nın yaptığı modellerden hangisi 12 sayısına ait değildir? 12 sayısını 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4 ile gösterebilirsiniz. A şıkkında 1'e 12, 1 çarpı 12 burada gösterilmiş. A şıkkı dediğim birinci modelleme. İkinci modellemede burası 4 sıra halinde 3 tane yan yana. Yani 3 çarpı 4 bu da gösterilmiş. Üçüncü modelde burası 2, burası 7. 2 çarpı 7 12 etmiyor. 14. Zaten burada 2 çarpı 7 diye işlem yok. Üçüncü model 12 sayısına ait değildir. Dördüncü model burası 2, burası 6, 2 çarpı 6 burada var. Dolayısıyla cevap C seçeneği.
Geçiyoruz 5. soruya. 24 sayısının doğal sayı bölenlerinin toplamı kaçtır? 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Bunlar tüm doğal sayıları. Toplayalım. 24, 12 daha 36, 8 daha 44, 6 daha 50, 4 daha 54, 3 daha 57, 2 daha 59, 1 daha 60. Hepsinin toplamı 60 etti. Cevabımız A seçeneği. 6. soru. 64 sayısının tüm doğal sayı çarpanları küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır. Küçükten büyüğe doğru sıralanınca 1 çarpı 64 işlemi şöyle oluyor. 1 çarpı 64. Sonra 2 çarpı 32 gelecek. 2 çarpı 32 demek ki yıldız 2. Sonra 4 çarpı 16 gelecek. 4 çarpı 16 demek ki kare 16. Yıldızla karenin toplamı soruluyor. Yıldızı 2, kareyi 16 bulduk. Bunların da toplamı 18 eder. Cevabımız B seçeneği. Aşağıda 20 sayısının çarpanlarını bulmak için kullanılan çarpan ağacı verilmiştir. 2 kere 10 20 ettiği için K sayısı 10 olur. 2 kere 5 10 ettiği için M sayısı da 2 olur. K bölü M kaçtır? 10 bölü 2 kaçtır demek isteniyor. Cevabımız 5'tir. Yani D seçeneği. Aşağıdaki sayılardan hangisinin çarpan sayısı en azdır? 1 çarpı 22, 2 çarpı 11 olmak üzere 4 tane çarpanı var. 1 çarpı 21, 3 çarpı 7 olmak üzere 4 tane çarpanı var. 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 4 çarpı 5 olmak üzere 6 tane çarpanı var. 1 çarpı 19 olmak üzere 2 tane çarpanı var. En az olan 2 tane ile 19 sayısı, cevabımız A seçeneği. Geçtik 39. sayfa 9. soru. 9'un 60'tan küçük en büyük katı. 9'un katlarından 60'tan küçük olanı bulacağız. Ama en büyük olanı. 9 kere 7 63 ediyor. 9'un 7 katı 63 ediyor. Demek ki 7 katını değil 6 katını alacağız. 9 kere 6 54. 60'tan küçük en büyük katı 54. 12'nin 70'ten büyük. 12'nin de 70'ten büyük olması için 12 kere 5 60. 70'i geçmedi. 12 kere 6 72. 70'ten büyük en küçük katı. En küçük 72. Toplamı kaçtır? 54 ile 72'nin toplamı soruluyor. 126 eder. Cevabımız D seçeneği.
10. sorudayız. Aşağıda verilen sayılardan hangisi 13'ün katı değildir? Şıkları tek tek inceleyelim. 65 sayısı 5 çarpı 13 eder. 13'ün katıdır. 42 sayısı 13'ün katı değil. 1 çarpı 42, 2 çarpı 21, 3 çarpı 14, 6 çarpı 7. Bunların arasında 13 yok. 39 sayısı 3 çarpı 13. Dolayısıyla 13'ün 3 katı. 26 sayısı da 2 çarpı 13. Yani 13'ün 2 katı. 13'ün katı olmayan sayı 42'dir. Cevabımız B seçeneği. 11. soru. Kendisi dışındaki bütün doğal sayı çarpanlarının toplamı kendisine eşit olan sayıya mükemmel sayı denir. Güldüren öğretmen öğrencilerinden mükemmel sayıya örnek vermelerini istiyor. Bazı öğrencilerin verdiği cevaplar gösterilmiştir. Buna göre hangi sayının cevabı mükemmel sayıya örnektir deniyor. Hangi öğrencinin cevabı? 17'nin kendisi haricinde 1 çarpı 17, kendisini saymazsak sadece 1 var. Toplamı 17 etmiyor. Beren değil. Adaya bakalım, 15 demiş. 1 çarpı 15, 3 çarpı 5 var. 15'i saymazsak 1, 3 daha 4, 5 daha 9. Toplamları 15 etmiyor. Ada da yanlış cevap vermiş. Derya 30 demiş. Bakalım 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 5 çarpı 6. 30 haricindeki sayıları toplarsak 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 5 daha 11, 6 daha 17, 10 daha 27, 15 daha 42 ediyor. Ama buradaki sayı 30. Dolayısıyla Derya da değil. Cemil'e bakalım. 1 çarpı 28, 2 çarpı 14, 4 çarpı 7 sayılar bunlar. Toplamları 28 ediyor mu? Kendisi haricinde dediği için 28'i sildim. 14, 7 daha 21, 4 daha 25, 2 daha 27, 1 daha 28. Toplamları 28 ettiğine göre Cemil'in vermiş olduğu 28 sayısı mükemmel sayıya örnektir. 12. soru. 42'nin çarpanları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 42'nin çarpanlarını yazalım. 1 çarpı 42, 2 çarpı 21, 3 çarpı 14, 6 çarpı 7 şeklinde. Çarpan sayısı 8'dir. 8'dir. 8 tane çarpanı var. Doğru. Çarpanlarından 4 tanesi tektir. 1, 3, 7 ve 21. 4 tanesi tek. Doğru. Çarpanların toplamı 96'dır. Bakalım. 42, 21 daha ve 14 daha. Şunları bir toplayalım önce. 2, 1 daha 3, 4 daha 7, 4, 2 daha 6, 1 daha 7.
Bir de şu bir basamaklılar var. 7, 6 daha 13, 3 daha 16, 2 daha 18, 1 daha 19. 19'da da toplarsak 7, 9 daha 16, 7, 1 daha 8, 1 de elde 9, 96'dır. Bu da doğru. Çarpanlarının en büyüğü 21'dir. En büyüğü kendisi yani 42'dir. Kendisi haricinde deseydi en büyüğü 21 olurdu ama kendisi haricinde demediği için en büyük çarpanı 42'dir. 13. soruyla devam edelim. Aşağıda Dilek ile Murat'ın yaşlarının çarpanları verilmiştir. Buna göre Dilek ile Murat'ın yaşları farkı kaçtır deniyor. En büyük çarpan kendisidir. Dolayısıyla Dilek'in yaşı 48, Murat'ın yaşı ise 56. Yaşları farkı 56 ile 48 arasındaki farktır. Bu fark da 8'e eşittir. Cevabımız A seçeneği. 14. Buna göre kırmızı renkli kartlara yazılan sayılardan hangisinin çarpan sayısı diğerlerinden fazla verilmiştir deniyor. Bakalım. Kırmızı renkli kartta yazılı sayıların bazı çarpanları mavi kartlarda verilmiştir. Hemen 21'in çarpanları 1 kere 21, 21 yok. 3 kere 7. 3 tanesi verilmiş. Başka da çarpanı yok zaten. 21 sayısında 3 tane. 35'te 1 kere 35, 5 kere 7 olmak üzere 1, 5 ve 7 yine 3 tane. 18, 1 kere 9, 2 kere 1 kere 9 18 olmaz. 1 kere 18'di. 2 kere 9, 1, 2, 9 bulduk. 3 kere 6, 3 ile 6'yı da bulduk. 5 tane. 32'nin çarpanları 1 kere 32, 32 yok. 2 kere 16, 16 yok. 4 kere 8. 1, 2, 4 ve 8. 4 tane bulduk. En fazla olan sorulduğu için 18 sayısıdır. 5 tane çarpanı verilmiştir mavi kartlarda. 15. soruya geldik. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir sayının çarpanı aynı zamanda bölenidir. Doğru. 24 sayısının 100'den küçük en büyük katı 96'dır. Bu da doğru. Çünkü 24 4 çarpı 96 4 çarpı 24'tür. 100'den küçük en büyük katı 96. 18'in en büyük çarpanı 9'dur. Yanlış. Kendisi olması gerekiyor. Az önce de bir soruda böyle bir şey vardı. En büyük çarpanı kendisidir. 17 sayısının 60 ile 100 arasında iki tane katı vardır. 17 çarpı 3 51 ediyor. Bu 60 ile 100 arasında değil. 17 çarpı 4 68 ediyor. 17 çarpı 5 85 ediyor.
17 çarpı 6 102 ediyor. Bu da 60 ile 100 arasında değil. 60 ile 100 arasında 68 ve 85 olmak üzere 2 tane var. Yanlış olan ifade C seçeneğinde verilmiş. Cevap C. Geldik testimizin ve videomuzun son sorusuna. Aşağıdakilerden hangisinde verilen sayının bölen sayısı yanlış verilmiştir? 6'nın bölenleri 1 çarpı 6, 2 çarpı 3, toplam 4 tane doğru. 9'un bölenleri 1 çarpı 9, 3 çarpı 3, 1, 9 ve 3, 3 tane doğru. 12'nin bölenleri 1, 12, 2, 6, 3, 4, 1, 12, 2, 6, 3, 4, 6 tane doğru. 15'in bölenleri 1 çarpı 15, 3 çarpı 5, 4 tane olacak. Burada 5 tane diyor. Yanlış olarak verilen 15 sayısıdır. Cevabımız da D seçeneği. Bu soruyla videomuzu tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.